Merhaba arkadaşlar, teyzemizin kanalına hoş geldiniz. Biz Alışveriş Perisi'nin yeğenleriyiz. Arnavutköy'de Abla A V M'deyiz. FLO'da indirim varmış. Şimdi Flo'ya giriyoruz. Hadi gelin gidelim.
Bakalım burada neler varmış. Böyle ilerleyelim kadın reyonuna doğru.
Evet, sandaletlerimiz var böyle. Bunlar üç yüz seksen T L'ymiş yani bu. İndirimli. İndirim etiketi var.
Polaris'in rahat duruyor ama biraz ağır duruyor.
Evet. Bu Tigo'nun sandaleti var böyle beş yüz liraymış fiyatı. Bu da Polaris'in yedi yüz liraymış. Yüksek taban bir sandalet. Bu da çok ağır. Ama rahattır herhalde. Böyle bir sandaletimiz var. Bu da dört yüz liraymış. Bu neymiş? Bu da Polaris'in sandaleti. yedi, sekiz yüz lira fiyatı. beş yüz lira yine dolgu topuk bir sandalet. Böyle daha düz sandaletlerimiz var. dört yüz liraymış. Bu da Polaris'in. Bunlar rahat görünüyor. Bu da dört yüz lira. Şöyle. Bu Tigo'nun sandaleti. Bu da dört yüz lira. Bunların hepsi indirimde şu an arkadaşlar. Böyle bir sandalet var. Kibar duruyor. Bu da üç yüz liraymış. Bu Tigo'nun sandaleti dört yüz elli lira. Bu da aynı şekilde bu Tigo'nun. Bu da dört yüz elli liraymış fiyatı. Polaris'in sandaleti altı yüz lira. Yine dolgu topuk bir sandalet. Böyle tatlı şık bir şey var. Bu da dört yüz elli liraymış. Bu Polaris'in sandaleti iki yüz elli lira. Günlük bir şey. Bu da üç yüz otuz liraymış. Yine Polaris'in. Bu sandaletimiz yedi yüz lira. Hepsi indirimde dediğim gibi. Bu da böyle yedi yüz lira. Yine Polaris'in sandaleti. dört yüz lira. Bu Tigo'nun. Bu da Polaris'in altı yüz lira fiyatı.
Bu da farklı bir rengiymiş.
Evet, bu da farklı bir rengi. Bu da altı yüz lira. Bu Butigo'nun dört yüz lira. Bu da dört yüz elli lira. Böyle bir model var. Bu da dört yüz liraymış Butigo'nun. Bunun siyahı var. Yine aynı fiyat. Şöyle. Burada böyle bir ayakkabı var. Bu da sekiz yüz liraymış. Spor ayakkabılara geçelim. Böyle bir spor ayakkabı. iki bin dört yüz liraymış.
Bunun fiyatı da iki bin dört yüz lira. Hafızalı taban diyor. Çok rahat olduğunu düşünüyorum ayakkabıların. Güzel görünüyor. Bu da yeni sezon bir ayakkabıymış. Bu da iki bin beş yüz lira. Böyle. Bu da iki bin altı yüz lira.
Böyle yüksek tabanlı.
Evet.
Güzel duruyor, şık.
iki bin yedi yüz liraymış bu. Farklı bir renk sadece. Bu da iki bin yedi yüz lira. Bu ayakkabı da iki bin iki yüz liraymış. Böyle. Bu da yine hafızalı taban yazıyor. Bunlar da iki bin iki yüz lira. Bu da aynı şekilde. Aşağıda şöyle bordolu bir ayakkabımız var. iki bin dokuz yüz liraymış bunun fiyatı. Bunun dokusu çok güzel. Böyle. Buraya geçelim. Bu da iki bin iki yüz lira. Ay iki bin lira pardon. Bu iki bin iki yüz liraymış. Böyle cırt cırtlı. Burada az önceki bordo ayakkabının e, krem bej gibi bir rengi var. iki bin dokuz yüz liraymış.
Arkası da leopar detaylı. Çok tatlı.
Evet, çok güzelmiş bu gerçekten. Böyle. Şöyle geçelim. Bu ayakkabı da iki bin iki yüz liraymış. Böyle düz. Güzel. iki bin dört yüz lira. Bakın burada pembe bir ayakkabı var. Bu da indirimdeymiş. iki bin iki yüz lira. Böyle ışıltıları var. Bu da siyah. Bu da iki bin iki yüz lira. Evet, aşağıda mavi yine indirimde bir ayakkabı. iki bin iki yüz liraymış. Böyle. Pembesi.
Şu kırmızıyı çok beğendim. Çok canlı.
Bu da bin dört yüz liraymış. Evet, bu da çok güzel. Bu ayakkabımız da indirimli. E, hakiki deriymiş. Bunun fiyatı da bin altı yüz T L. Şöyle. Dokusu çok güzel oluyor bunların. Bu da hafızalı taban yazıyor. bin altı yüz liraymış. Böyle bir ayakkabı. Burada yeni sezon ayakkabılar varmış. Bakın çok güzel görünüyorlar. iki bin sekiz yüz liraymış bu ayakkabı. Çok tatlı. Bunun başka renk kombinasyonlu olanlar yine iki bin sekiz yüz liraymış. Bu ayakkabımız iki bin beş yüz liraymış. Yüksek taban. Bayağı ağır bir ayakkabı. Bu iki bin beş yüz liraymış. Bu renk de güzel.
Bu da yeni sezon bir ayakkabı. iki bin dört yüz liraymış.
Siyah da var.
Siyahı da var. Böyle. <laughs> Bunun tabanı ne kadar büyük. Bu da iki bin iki yüz liraymış. Şöyle. Bu ayakkabımız bin beş yüz lira. Siyah. Bu da başta gösterdiğimize benziyor. Arkası bordo. Böyle bin dört yüz lira. Bu ayakkabı da bin dört yüz. Bu da yeni.
Kinetix bunlar.
Evet. Bu da yeni sezonmuş. Beyaz.
Bu da mı Kinetix?
bin dört yüz. Bakalım.
Şurada yazan. Evet.
Aa, bu siyah ayakkabı da güzel. bin dört yüz liraymış. Bakın böyle.
Evet deniyor.
Şey aynı. Şöyle arkası şöyle. Çok güzel, tatlı. Bordolu bir ayakkabımız var. bin lira fiyatı. Burada yeni sezon leopar desenli bir ayakkabımız var. bin dört yüz liraymış. Çok güzel.
Teyzem bayılırdı buna.
Evet. <laughs> Siyah leoparlı var bu sefer. O da bin dört yüz liraymış. Böyle. Bu da çok güzel görünüyor.
Hepsini çekmeye çalışacağız bugün bu ayakkabıların.
Evet. bin beş yüz liraymış bu ayakkabı. Bu da bin beş yüz bordolu. Bu da bin beş yüz lira.
Simli böyle bağcıkları.
Hı hı.
Kinetix'miş marka.
Bu da aynı şekilde bin beş yüz lira. Simli. bin beş yüz.
Yılan derisi desenli.
Bakın arkasına. <laughs> Bu da iki bin sekiz yüz liraymış. Pembe ayakkabımız, bu da indirimde sekiz yüz liraymış. Böyle. bin iki yüz liraymış bu da mavili bir ayakkabı.
Hmm, kot. <laughs>
Evet, kotlarla çok güzel gider. bin üç yüz liraymış bu da. İndirimde. Bu da aynı şekilde indirimdeymiş. bin lira. Güzel, farklı. Bu da bin liraymış onun siyahı. Yine indirimde. bin iki yüz lira bu ayakkabı da yine indirimdeki fiyatı. Daha düz bir ayakkabı bin liraymış fiyatı.
Butigo'ymuş bunun markası. Bu da öyle.
bin lira yine. altı yüz elli lira bu ayakkabımız. Bu da indirimdeymiş.
Markaları burada yazıyormuş.
Hmm, Butigo, evet. Bu da Butigo'nun ayakkabısı.
<laughs> Payetli.
<laughs> Çok kokoş. altı yüz elli liraymış.
Fotoğrafını almıyor.
bin yedi yüz lira bunun fiyatı da. Polaris'miş bu da. Ay bu kahverengili ayakkabı da çok güzel. Polaris'miş bu da. bin yedi yüz lira. Cırt cırtlı bir ayakkabımız var. Bu da Kinetix'miş. bin beş yüz lira fiyatı. Yeni sezon bir ayakkabı. Bu da yine yeni sezon Kinetix'in bin altı yüz lira fiyatı. Aa, bu yeşile de bayıldım. bin dört yüz liraymış. Kinetix'in ayakkabısı yine. Çok güzel. bin dört yüz liraymış bunun fiyatı da. Polaris'in. Ee, bu da Kinetix'in bin beş yüz elli dört lira. Aa, bin dört yüz liraymış pardon.
<laughs>
Evet, burada böyle.
Şu tarafa geçeyim ben. <laughs>
Bu da bin yüz liraymış fiyatı. Yine yeşil Kinetix'in ayakkabısı var. Bu yeşiller çok hoşuma gidiyor. bin dört yüz liraymış.
Ay bu çok güzel.
<laughs> Evet, dokusu çok güzel gerçekten.
Evet bu da.
bin dört yüz liraymış bordo bir ayakkabı.
Köpürlü.
Evet, küpürlü çok güzel bir ayakkabı. Ee, bu da Butigo'nun bin sekiz yüz lira fiyatı. Bu da onun siyahı. Bu da bin sekiz yüz lira. Şöyle. Bu da yeni sezon bir ayakkabı. Bunu göstermiştik. Leoparlı olan bin dört yüz lira. Şöyle hızlı geçelim. Bu da indirimdeki ayakkabılarımızdan biri. sekiz yüz liraymış. Hem de Polaris'in ayakkabısı. Bu da dokuz yüz lira. Yine yeni sezon ayakkabılarımızdan. Şöyle geçeyim ben. Bu da indirimli ayakkabılarımızdan birisi. dört yüz liraymış fiyatı. Çok iyi değil mi dört yüz lira?
<laughs> Çok güzel.
Kinetix'in ayakkabısıymış.
Hadi bunu da al. <laughs>
<laughs> Biz her girdiğimiz yerden bir şey almadan çıkmıyoruz. Yeni sezon ayakkabılardanmış. Bu da bin dört yüz lira.
Bu da çok rahat görünüyor. Bunun markası ne? Kinetix'miş markası.
Evet.
Hafif bayağı.
Bu da bin iki yüz lira. Bunun markası da Torex'miş. Bu siyah da yeni sezon ayakkabılardan.
O nasıl ya?
bin iki yüz. Evet. bin iki yüz liraymış. Bu da aynı şekilde bin iki yüz. Bu da yeni sezon. Bu da bin iki yüz. Kinetix'in ayakkabısı. Torex'inmiş bin lira. Bu da dokuz yüz lira. Bu da bin lira. Beyaz yeni sezon bir ayakkabı. Yine Torex'inmiş. Bu krem rengi ayakkabımız da çok güzel. bin dört yüz liraymış. Kinetix'in ayakkabısı. Yine süet bir ayakkabı bin dört yüz lira. Siyah.
Evet, şöyle göstereyim. Odakladım.
Evet, Polaris'inmiş. Torex ayakkabı bin iki yüz lira. Bakın taşlı tuşlu bir ayakkabı bin üç yüz liraymış. Fiyatı Polaris'in ayakkabısı. Çok tatlı.
Ay bir şey yokmuş. <laughs>
Böyle babet tarzı ayakkabılara bakalım. altı yüz elli liraymış bu ayakkabı. Böyle.
Butigo.
Evet, Butigo'nun. Yine Butigo'nun altı yüz elli liraymış indirimli. Bu da sekiz yüz lira. Bu da indirimli bir ayakkabı. Polaris'in ayakkabısı. Bu da Butigo'nun dokuz yüz liraymış. Bu da bin yüz lira. Yine Butigo'nun ayakkabısı. Bu babet de bin yüz lira. Böyle. Bu da Butigo'nun. Leoparlı var. bin üç yüz liraymış fiyatı. Bu da bin beş yüz lira. Bu da Polaris'in ayakkabısı. bin yedi yüz lira Polaris'in. Bu da böyle kocaman tabanlı bir ayakkabı. bin yedi yüz, bin sekiz yüz liraymış. Bu da Polaris'in ayakkabısı. Bu da onun kahverengisi, yine bin sekiz yüz lira. Bakar mısınız şuna? Çok tatlı. Ama kocaman yine. bin yedi yüz liraymış fiyatı. Böyle. Bu da yeni sezon ayakkabılardan çok şık, gerçekten çok güzel. bin yedi yüz liraymış.
Rugan.
Rugan. Bayağı güzel. Bu babet ne kadarmış? sekiz yüz elli liraymış Butigo'nun. Böyle bir şey. Polaris'in babeti dokuz yüz liraymış. Bu da yine Polaris'in babeti dokuz yüz liraymış. Onun siyahı. Çok güzel. Eteklerin, elbiselerin altına çok yakışıyor böyle babetler. Bu da bin liraymış. Bu da Butigo'nun babeti. Evet. Yaz bitmeden sandaletleri çekmeye devam ediyoruz. Bakın burada böyle inci marka bir sandaletimiz varmış. bin liraymış fiyatı. Çok şık sandaletler bunlar. Bu da onun başka bir renkli. O da bin lira. İnci marka yine. Böyle bir sandaletimiz var. bin iki yüz lira fiyatı. Yine inci marka.
Burada da böyle bir şey varmış. Cırt cırtlı. Çok rahat görünüyor. Bu da inci marka. Bunun fiyatı nerede yazıyor? Fiyatı yazmıyor maalesef.
Yine incilerle devam ediyoruz. bin liraymış bu sandaletimizin fiyatı. Burada topuklu bir sandalet var. O da bin lira ama çok ağır. Burada da onun başka bir rengi var. Bunun fiyatı e, sekiz yüz elli lira.
Bu deri. Ama bu soğuk.
Evet. Şöyle devam edelim. Bunu çekmiştik zaten. Şuradan devam edelim. bin iki yüz lira bunun fiyatı.
Çok şık duruyor.
Gerçekten çok şık, çok güzel. İndirimli fiyatıymış bu da. Sandaletlerin genelinde indirim var zaten. bin liraymış böyle bir terlik. Bu da bin lira. Çok şık. Bu da indirimliymiş. bin lira. Diğer rengi. dokuz yüz lira. bin lira bu terlik.
Bu da böyle bin lira. yedi yüz lira yine inci marka terliğimiz. Sandalet galiba. Evet, sandalet. Şöyle. Mavi bir sandalet var. İnci marka bin iki yüz liraymış. Öyle. Burada bir sandalet var. Oraya bakalım bir. Şuradan başlayalım. Bu da indirimliymiş. beş yüz lira bu sandaletimiz. Butigo marka. dört yüz lira. Terliğimiz var. Bu da indirimliymiş. dört yüz lira. beş yüz. Bunun fiyatı yine indirimde. altı yüz.
Butigo'ymuş bunun markası.
Evet. Kışa doğru geçtiğimiz için sandaletlerde indirim var. Neredeyse hepsinde var. üç yüz liraymış bunun fiyatı. beş yüz elli lira. yedi yüz lira sandaletimiz. beş yüz lira Kinetix'inmiş. Böyle. sekiz yüz liraymış bu sandalet. Yine indirimde beş yüz lira beyaz. yedi yüz elli lira Butigo'nun sandaleti indirimde yine. altı yüz liraymış. altı yüz lira. beş yüz lira bu sandalet. altı yüz lira.
Polaris.
Polaris'in sandaleti.
Bu da Polaris. Bu da Polaris.
Bu da Polaris'miş. Evet. Bu da Polaris'in yine beş yüz liraymış. Böyle. Bu terliğimiz de dört yüz lira. Butigo'nun terliği.
Rahat duruyor bu da.
Leoparlı.
Şurada çantalar gördüm ben. Şunlara bakalım. Hasır çantalara bayılıyorum. Bir alana bir bedava varmış burada da. Şöyle çekelim.
Hasır çantalar var. Çok güzeller. Bunların fiyatları yazıyor mu? bin üç yüz otuz bir liraymış bu çanta. dokuz yüz kırk dört lira. Butigo'nun çantası yine. Şu çantaya bakalım. Böyle bir çanta. Fiyatına bakalım. bin üç yüz otuz iki lira bu çantada. Bir alana bir bedava dediğimiz gibi. Böyle plaj çantaları var. Bunlar da dokuz yüz doksan dokuz lira. Şöyle plaj çantamız var. bin beş yüz, bin dört yüz kırk üç lira. Böyle. Burada çantalarımız var. Bunların fiyatları neymiş? dokuz yüz yetmiş yedi lira. Böyle.
Onun kremi bu da.
Evet.
Altta deriler de var. Şöyle göstereyim.
beş yüz elli beş liraymış bu çanta mesela. Bakın. Böyle.
<laughs>
Şöyle siyah bir çantamız var.
Bu kullanışlı duruyor bayağı. Bunun fiyatına bakalım. altı yüz yirmi, altı yüz on pardon.
İki tane gözü var böyle. Ortada da var. Böyle bir çanta.
İyi sanki fiyatı.
Güzel. Kremi de var. Kreminin fiyatı da aynı mı? yedi yüz yetmiş yedi lira.
Kremi daha güzel zaten.
Bence de krem daha güzel.
Arkaya geçelim.
Burada da böyle çantalarımız var. Mesela bu çantanın fiyatı dört yüz kırk dört liraymış. Böyle kahverengi.
Şurada küçük minnoş bir şey var. Bunun fiyatına bakalım. yedi yüz yirmi bir liraymış bunun fiyatı da. Şöyle deri çantalar var. Cüzdanı da var bunun. Bu da beş yüz liraymış bunun fiyatı. dört yüz elli mi yazıyor? dört yüz elli galiba. Evet, peşin dört yüz elli yazıyor.
Böyle yeşil bir çantamız var. altı yüz on bir liraymış bunun fiyatı. Böyle.
Bunun renkleri var burada böyle. Turuncusu çok güzel duruyor. Fiyatına bakalım hemen. dört yüz liraymış fiyatı da. Kemerlere de bakalım en son. Burada hasır kemer var. üç yüz elli lira. Burada yüz elli düz deri kemer. Bunlar ince.
Butigo'nun kemerleri.
İnce ikili iki yüz elli liraymış fiyatı. Gayet uygun duruyor. Burada da kalını var. yüz yetmiş lira. Şöyle bu da.
Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerimiz bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.